Evet, çok kıymetli tabii. Türkiye'nin en köklü, en prestijli üniversiteleri ve öğrencileri tarafından böyle bir ödül almak elbette çok kıymetli.
Ödüller aslında arka arkaya geliyor diyebiliriz. Nasıl hissettiriyor bu size? Takdir görmek.
Çok güzel hissettiriyor tabii. Sonuç olarak işimizin karşılığını, işimizin burada evet karşılığını görmüş oluyoruz ve elbette sosyal medyada, sokakta da bunu görüyoruz, tepkileri alıyoruz ama burada sonuçta vitrine koyabileceğimiz bir hatırlatıcı da oluyor.
Peki ya, yurt içiyle de kalmayıp yurt dışında da uluslararası camiada da festivaller, ödül törenlerinde bulunmak şahsi olarak bir tatmin, mesleki anlamda bir tatmin ediyor mu sizi?
Tabii ki, tabii ki. Yani sonuçta dünyanın her yerinden gelen oyuncularla bir arada oluyorsunuz orada. Sohbet etme, işte fikir alışverişi oluyor, sinema hakkında konuşuyorsunuz vesaire. Yani hem ülkeni temsil ediyorsun hem isminle konuşturuyorsun. O yüzden bence o da çok hem önemli kariyerimiz için hem de çok keyifli bir şey oluyor, deneyim oluyor.
Bir festivalde de aslında Hollywood starlarıyla birlikte yan yana geldiniz.
Evet.
Aynı ortamda bulundunuz. Var mıdır konuştuğunuz, fikir alışverişi yaptığınız kişiler?
Var tabii, yani sadece Hollywood starları değil. Evet, elbette Hollywood starları orada konuşuluyor ama dünyanın birçok yerinden gelen oyuncu oluyor. İşte ayaküstü ne bileyim yemek yerken falan bizim ülkemizde nasıl, onların ülkesinde nasıl, onların bakış açısı nasıl falan bunları konuşuyorsun. Ya sonuçta dünyanın her yerinden gelen meslektaşlarınızla bir aradasınız. O yüzden bu güzel oluyor.
Ben diziye de dönmek istiyorum. Dizi nasıl devam ediyor? Set nasıl ilerliyor?
Setimiz güzel oluyor. Bayağı da bir yoğunuz. Güzel gidiyor. Şimdi artık Trabzon'dan sonra ufak ufak Vlad dönemine girdik. Ve hani çok fazla tabii önden söyleyip söylememek değil, zaten belli ne çekeceğimiz.
Evet, evet, evet.
O yüzden elimizden geldiği kadar güzel, görseli güzel, hikayeyi güzel anlatmaya çalışıyoruz ve karakterleri aslında güzel yansıtmaya çalışıyoruz ki bir seyir zevki de olsun.
Hemen Özge Hanım'a da dönmek istiyorum. Biliyoruz çok yoğunsunuz. Birbirinize vakit ayırabiliyor musunuz?
Bir şekilde ayırıyoruz, evet. Yani Özge de şu an sette, o da bir işe başladı. Evet, geçen bir iki gün üst üste görüşemedik ama muhtemelen yazın bunun acısını çıkartırız.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Eyvallah.